Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün size Bootstrap 5 derslerimizde Utilities bölümünün, yani araçlar bölümünün ikinci bölümünden devam ediyoruz. Bu bölümde neyden bahsedeceğiz? Bir önceki bölümde Float'ta kalmıştık. Burada Interaction'da bahsedeceğiz. Burada metin seçimlerinden bahsediyor. Bu ne işimize yarıyor? Aslında bizim metinlerimizin hepsini seçebiliyorsunuz. Mesela tıklayınca seçmenizi ve normal davranışından bahsediyor. Mesela şöyle yapacak olsaydık bizim şu divimizi iptal edelim. Bizim bir tane divimiz olsun. Ve class olarak da buna hatta şöyle içerisine bir tane yazı ekleyelim. Öncelikle lorem'den bir yazımız olsun. Şöyle gelsin. Bizim şöyle bir divimiz var. Hatta şunu artık arka planını değiştirelim. Arka plana ihtiyacımız yok. Şöyle yapalım. Şöyle bir yazımız var burada. Bu yazıyı seçmek istiyorsunuz. Bunun için kullanabileceğiniz bir özellik var. User Select All özelliği var. Bunu şu şekilde seçebiliyorsunuz. Bizim şu class'ımıza gelip bunu eklersek bunun üzerine gelip tıkladığım anda hepsini seçmiş oluyor. Yani kullanıcıya hepsini seçtirmek isterseniz bunu bu şekilde yapabiliyorsunuz. Direkt sağ tuşa tıklayıp ya da kendiniz de böyle seçebilirsiniz veya da kullanıcıya bu şekilde bir kolaylık sağlayabilirsiniz. Bunun tam tersi özellik ise şöyle bir özelliğimiz var. None özelliği. Bu sefer hiç seçtirmiyor. Yani şöyle üstüne tıklasam da ne yaparsam yapayım hiçbir şekilde seçmeme izin vermiyor. Ve default olarak gelen özelliği ise auto özelliği. Bu sefer yani üzerine tıklayabiliyorum ama seçemiyor. Yani ben kendimi seçmem lazım. Kendisi bana direkt seçili gelmiyor. Böyle güzel bir özellik aslında. Bir de eventleri engelleyebiliyorsunuz. Eventler dediğimiz ne? Bizim mesela bir şu yazımızın içerisine hemen alttan bir tane link ekleyelim. A class'ımı ekledik. Hyper referansını da şöyle verelim. Ve gelip buraya tıkla diye bir yazı yazalım. Şöyle geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi hatta şöyle bir HR etiket, BR etiketi atalım ve bunu çoğaltalım şöyle. Şurada gördüğünüz gibi bizim yazımız var. Buna tıklayabiliyorsunuz. Yani herhangi bir şekilde tıklama özelliği var. Buraya gelip class olarak bizim class'ımızı p-none dersek, yani eventleri iptal edersek gördüğünüz gibi normal yazıymış gibi, hani bunun üstüne gelmişim gibi buna da aynı şekilde davranıyor. Herhangi bir tıklama özelliği çalışmıyor. Burada auto'yu da kullanırsanız zaten default olarak gelen bir özellik. Ama bunu nerede kullanırsanız JavaScript'te buradaki class'ları değiştirirseniz kullanacağınız böyle. Şu an mesela auto'dayken tıklayabiliyorum. Mouse'un değiştiğini görebilirsiniz. Ama şunu şöyle none yapacak olursam gördüğünüz gibi buna tıklamama izin vermiyor. Bu şekilde pointer event özelliği, yani üzerine gelme ikonunun değişmesini istiyorsanız kullanabileceğiniz bir özellik. Kullanım mantığı bu şekilde. Opacity özelliğimiz var. Opacity zaten tekrar tekrar göstermeyeceğim. Burada zaten class'ı kullanmış, nasıl olduğunu söylüyor. Burada sizin etiketiniz veya herhangi bir özelliğiniz var ve bunun opacity değerini düşürmek istiyorsanız kullanabileceğiniz bir özellik burada 25 ile 100 arasında bir özellik verebiliyorsunuz. Bunları kullanabilirsiniz. Bunu tek tek göstermeyeceğim. Overflow özelliği ise bizim burada bizim bir Overflow özelliğimiz var. Burada birkaç tanesini kullanabiliyorsunuz. Yani şöyle bir şey olsaydı bizim şu divimize şunu. Şu kutu divimizin şöyle yüksekliğini bir ayarlayalım. Yüksekliğin, genişliği tamam. Yüksekliğini şöyle 100 yaparsam, hatta genişliğini de şöyle 100 yapalım. 100'e 100 bir özelliğimiz olsun. Ve bunu şu an için aslında görebiliyorsunuz ama şöyle bir özelliğimiz olması gerekiyor. Background'ı, arka plan rengini şöyle yapacak olursak bu yazıyı aslında göremememiz gerektiğini, yani gördüğünüz gibi şu bölümde olması gerekiyor yazı çıktığı için. Bunu değiştirmek isterseniz şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi Overflow Auto özelliğini kullanırsak şu class'ı komple şöyle alalım. Bizim şu kutu class'ımızın içerisine şunu ekleyecek olursak gördüğünüz gibi hem sağa doğru hem de sola doğru bizim kaydırma çubuklarımızın çıktığını görebilirsiniz. Bu şekilde bunu ekleyebiliyorsunuz. Burada 4 tane özelliği var. Overflow Hidden özelliğini kullanırsanız şöyle bir özellik olacak. Bizim şu auto'nun yanına gelip şunu hidden yaparsak gördüğünüz gibi artık yazıları göremiyoruz. Aslında bizim yazılarımız mevcut. Visibility özelliğimiz var. Onu kullanırsanız ne oluyor? Ondan bahsedelim. Şöyle bunu eklersek gördüğünüz gibi şu an herhangi bir özelliğimiz yok. Hepsini görebiliyorsunuz. Yazılan hepsini görebiliyorsunuz. Ve scroll özelliğini de kullanacak olursak ne oluyor ona bir bakalım. Şu şekilde bizim gördüğünüz gibi yine kaydırma çubuklarımızı iki tarafa doğru çıkarttı. Neden iki tarafa doğru? Bizim şu karşılayız. Şöyle genişliğini yapalım da yükseklik boyutuna çıksın. Gördüğünüz gibi bu bu şekilde çıkıyor. Auto da gerçi aynı şey yarıyor. Auto yaparsak da aynı şekilde. Auto ile scroll'un farkı, scroll'da iki tarafa kaydırma çubuğu çıkarken auto'da ihtiyaç olan tarafa doğru çıkıyor. Yani şuradaki genişliğimizi 100'e düşürürsek bu şekilde bir sağa sola kaydırma çubuğu çıkarken auto'da şunu tekrardan şöyle 1000 yaparsak auto'da bu tarafa gördüğünüz gibi sağa sola kaydırma çubuğu çıkmıyor çünkü ihtiyaç yok. Scroll özelliğini kullanırsak gördüğünüz gibi hem sağa doğru, yani şu altta da çıktı hem de yanda da çıkıyor. Overflow özelliğimiz bu işimize yarıyor. Position özelliğimiz var. Position'da da bunları sabit veya sağa sola konumlandırabiliyorsunuz. Burada da zaten örnekte de mevcut. İstediğiniz özelliği verebiliyorsunuz. Bizim normalde position'da kullandığımız özellik de var. Bunları ekleyebiliyorsunuz. Direkt class olarak bunların konumlarını ayarlayabiliyorsunuz. Burada bunları ayarlamış. Top veya start değerlerini değiştirerek konumunu değiştirebiliyorsunuz. Bunu bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bunu sanırım başka örnek yapmaya şu an için gerek görmüyorum. Hızlı bir tanıtım yapmak istiyorum. Shadow özelliği var. Gölge ekleyebiliyorsunuz. Bu şu manaya geliyor. Bizim şu kaydırma çubuğunu iptal edecek olursak şunu silelim. Bizim şöyle bir kutu özelliğimiz var. Şunları da iptal edelim. Bunlar artık ihtiyacımız yok. Aşağı doğru kaymasını da istemiyorum. Şöyle özelliğimiz mevcut. Hatta şu divi, şunun div olmasını da istemiyor. Hatta şu divi de iptal edelim artık.
Şöyle bir özelliğimiz var ve buna gölge eklemek isterseniz bizim kutu class'ımıza gölge eklemek istediğimiz zaman burada 4 tane özelliğimiz var. Shadow Light veya burada özellikleri mevcut. Mesela Shadow None özelliğimizde ne oluyor bakalım. Bunu geldik şöyle eklediğimiz zaman burada herhangi bir şey yok. Ve burada diğerleri var. Shadow SM ya da direkt Shadow dersek şöyle silelim. Gördüğünüz gibi hafiften bir gölgemiz oldu kenarlarda. Bunu Shadow-SM dersek daha hafif bir özelliğimiz oldu. Veya da LG özelliğini kullanırsak burada şu gölgeyi görebilirsiniz. Kullanım mantığı bu şekilde. Direkt Shadow yazarsak da gölgeyi daha net görebilirsiniz. Şöyle şu alttaki bizim gölgemiz. Aslında şunun rengini de şöyle yapacak olursak, açık bir renk yaparsak daha iyi görebiliriz. Şu gölge aşağıda gördüğünüz gibi gölgemiz mevcut. Bunları kullanabiliyorsunuz. Shadow özelliğimiz bu işe yarıyor. Sizing yani genişlik özelliğimiz var. Bu temel mantığı şu şekilde aslında. Burada bizim ölçeklendirilebilir özelliğimiz var. Mesela bizim şu divlere verdiğimiz özellik. Mesela şuna artık ihtiyacımız yok. Kutu özelliğimizde bunun yükseklik ve genişliğini de silelim artık. Buna da ihtiyacımız yok. Şu class'a da ihtiyacımız yok. Bizim şöyle bir yazımız var. Bunu genişliğini ayarlamak istersem kutu class'ımızın zaten gölgemizde mevcut. Şuraya geliyorum. Bunun genişliğini tire 25 yaparsam ne oluyor? Gördüğünüz gibi bizim sayfamızın %25'ini kapsıyor. Şöyle küçültürsek gördüğünüz gibi sayfamızın sadece %25'ini kapsıyor. Esnek bir yapıya sahip oluyor. %100 dersek sayfamızın, daha doğrusu şu içerisinde bulunduğu container class'ının tamamını kaplıyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Şunu şöyle 75 yaparsam sayfamızın 75'ini, yani %75'ini karşıladığını görebilirsiniz. Bu şekilde işlemimiz yapıyor. 0 ile 100 arasında gidiyor. Bir de auto özelliğimiz var. Bu da zaten şöyle kullanacak olursak yine aynı şekilde sayfamızı tamamını kapsıyor. Şöyle sayfayı küçültürsek bunun da küçüldüğünü görebilirsiniz. Yani default sabit bir değer vermiyor. Yüzdelik olarak sayfayı kapsıyor. Daha doğrusu içinde bulunduğu etiketi kapsıyor. Burada ben container etiketi içinde yaptığım için bu şekilde yarım gözüküyor. Arka planı falan değiştirebiliyorsunuz. Bu genişliği bu şekilde kendisi ayarlıyor. Aynı şekilde bunun yüksekliğini de ayarlayabiliyorsunuz. Yüksekliğimizi de şöyle ayarlayabilirsiniz. Bizim yine H-25 yaparsam gördüğünüz gibi bizim şöyle sayfamızı şey yapalım. Bu şekilde sayfamızı ayarlıyor. Mesela bunu 100 yaparsak ne oluyor? Aşağı doğru gördüğünüz gibi gidiyor. Bizim içeriğimizi oluşturan bayağı bir giden bir bölümümüz var. Bunun boyutlarından bahsediyor. Bunu da böyle yüksekliğini de ayarlayabiliyorsunuz. Bunu da şöyle 25 yapacak olursak sayfamız bu şekilde gördüğünüz gibi yüksekliğini de ayarlayabiliyorsunuz. Buna bir de kenarlık verirsek Border deyip border -5 yaparsak şöyle bir kenarlığımız olsun bu şekilde. Ve kenarlarımızın rengini de kırmızı yapalım. Kutumuz net gözükmesi için. Bu şekilde kutumuz var. Yüksekliğini falan ayarlayabiliyorsunuz. Burada auto özelliği falan da var. Auto zaten temel mantık. Aynı şekilde çalışıyor. Şunu bizim H özelliğimizi, yani yükseklik özelliğimizi auto yaparsak içerisindeki objeye göre kendini ayarlıyor. 25 iyidir. Max width özelliğimiz var. Şunu kullanabiliyorsunuz. Bunu kullanırsak da şöyle bizim şuraya gelip H 100 piksel yapmışsak hala şunu max width olarak değiştirirsek bunun kendi içerisine ekliyor. Yani şunu şöyle yazımızı kopyalayalım. Şöyle yaparsak bunun kendi içerisine gittiğini görebilirsiniz. Yani max width özelliğimiz bu işe yarıyor. Bu da genişliğini de ayarlayabiliyorsunuz. Yani yükseklik, bu genişlik, bu da yükseklik olarak gördüğünüz gibi sayfanın tamamını yani 100 olarak kapsamasını sağlıyor. Şu şekilde yani üstteki boşluğu konteynerden almış olsaydık sayfanın tamamını bu şekilde gördüğünüz gibi kapsamış oldu. Bizim yükseklik ve genişliğini yani %100 olmasını isterseniz bunları sayfanın tamamını kapsaması için de şu iki class'ı kullanabiliyorsunuz. Min width özelliği veya min height özelliğini kullanabiliyorsunuz. Spacing yani boşluk özelliğimiz var. Bu ne işimize yarıyor? Bizim margin ve padding değerlerimiz var. Bunları kullanabiliyorsunuz. Yani burada şu işimize yarıyor. Bizim margin için M yazmanız, padding için de P yazmanız ve bundan sonra top ve diğer özellikler için sadece left ve right için S ve E özelliğini kullanmanız gerekiyor. İki tarafa ortalamak için X ve Y özelliğini, sağdan sola ortalamak için X, soldan sağa ortalamak için Y özelliğini kullanmanız gerekiyor. Yani yukarı aşağı özelliği için de Y almanız gerekiyor. 0'dan 5'e kadar da değerler alıyor. Zaten bunlar diğer özellikleri, bunları görebilirsiniz. Yani şöyle bir şey yapmış olsaydık bunu şöyle %25 olması, hatta şöyle yapalım. 25'e 25 olmasını isteseydim böyle bir yazımız olacaktı. Şunlara ihtiyacımız yok. Şurayı birazını silelim. Şunları şöyle yaptığımız zaman mesela bu taraftayken yani şuraya gelip m auto demiş olsaydım gördüğünüz gibi bu şekilde olmuş olacaktı. Bunu mesela left için mesela yukarıdan uzak olmasını isteseydim, şu an zaten uzakta ama 3 daha uzak olmasını isteseydim, şöyle mt3 olmasını isteseydim, mt-3 yapsaydım biraz daha uzak olmuş olacaktı. Mesela bu şekilde yaptığım zaman bu şekilde pek bir şey anlaşılmıyor. mt3 yaptığımız zaman yukarıdan uzaklığını 3 yaptığımız zaman anlaşılmıyor. Mesela bunu 5 yaparsam gördüğünüz gibi bunların kendi arasındaki boşluğunun 5 birim olduğunu görebilirsiniz. Mesela 1 birim yapsaydım yukarıdan uzaklığı gördüğünüz gibi daha yapışık oluyor. Bunları bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Burada kutuları mesela hatta şöyle yapalım. Direkt bizim kendi class'ımız vardı. Float start deseydik Şu şekilde. Bunların yan yana gelmesini isteseydim ve buna da aynısını vermemiz lazım ki yan yana gelmesini istiyorum. Start dediğimiz zaman yani yan yana gelmesini istiyorum bu şekilde. Bunları gördüğünüz gibi kendileri yan yana geldiği zaman aynı özelliğe sahip olmasa, mesela bunu da 5 yaparsam yüksekliklerinde aynı olmuş olacak. Bunu da şöyle yapacak olsak buradaki MT1, bunu da 5 yaparsam aynı seviyeye geldi. Bir de mesela şöyle bir şey yapsaydım. Mesela mi deyip bunun soldan uzaklaşmasını istersem mi-3 dersem, tabii ki mi değil ms olacak. Pardon. MS3'ten gördüğünüz gibi soldan uzaklaşıyor. Bunu 5 yaparsam 5 birim uzaklaşmış olacak. Bunun aynısından bir tane daha eklersem, bu da mesela şöyle yaptığımız zaman bu da soldan uzaklaşıyor ama bunun soldan uzaklığını silecek olursak şuradan MS'yi silelim. Bu soldan uzaklaşmasın. Gördüğünüz gibi bu buna yaklaştı. Buna tam tersini verirsem mesela bu soldan uzaklaşıyor. Şuna gelip hem soldan hem de sağdan uzaklaşmasını isteseydim M 5 deseydim. Aslında bu değil, bu diğerlerine uzaklaşıyor. Mesela şöyle yapalım. Şunlara şu uzaklaşıyor. Şunu mesela 1 yapalım. MS yani soldan uzaklaşmasını 2 birim yapalım. M end yani sağdan uzaklaşmasını da 1 birim yaparsam, yani bunlar değil, şu ortadaki aslında diğerlerinden uzaklaşıyor. Buna bir de padding verelim. Ortadakine iyice oynayalım. Mesela padding değerini 2 yaparsak iç boşluğu, mesela gördüğünüz gibi bunların iç boşluğu biraz daha varken bu biraz daha iç boşluğu ayarladı. 5 yaparsam şu şekilde gördüğünüz gibi iç boşluğu daha da derinleşti. Biraz sadece yukarıdan boşluk vermesini istedim. PT yazmam yeterliydi. Sadece yukarıdan gördüğünüz gibi boşluk verdi. Ve mesela bir hem yukarıdan hem de iki taraftan da yani dikey olarak boşluk vermesini istedik ve sağdan ve soldan. Bu şekilde gördüğünüz gibi hem sağdan hem soldan boşluk verdi, yukarısı sabit kaldı. Bu şekilde bunları kurcalayarak yapabiliyorsunuz. Yani buradaki temel mantık şu: margin değeri için M ile başlaması lazım. Diğer özellikler için yani left, right, bottom gibi özellikle ve sağdan ve soldan, yukarıdan ve aşağıdan içinde şunları kullanmanız gerekiyor. MT ve bir değer vermeniz gerekiyor. Burada 0 ile 5 arasında bir değer ve de auto özelliğini kullanabiliyorsunuz. Bunlar bu şekilde spacing yani boşlukları bunlarla verebiliyorsunuz. Kullanım mantığı bunun üzerine. Burada da bizim start yazılarımızı bu şekilde oluşturabiliyorsunuz. Bunlar burada diğer yazılarımız var. Mesela şu text transform özelliğini kullanabilirsiniz. Ben mesela şunu kullanmak istiyorum. Benim yazılarım şöyle, şunu ortadakini iyice bozalım. Buna gelip text upper case dediğimiz zaman bir P fazla oldu.
Gördüğünüz gibi bütün harflerin hepsi büyük oldu. Bunlar küçük harflerle yazılmış oldu. Text transform özelliğini kullanabiliyorsunuz. Font size'ını kullanabiliyorsunuz. Fontu biraz daha büyütelim bunda. FS-4 yaparsak daha büyük yazılarımız olduğunu görebilirsiniz. Buna da bu şekilde 1 ile 6 arasında bir rakam verebiliyorsunuz. Font kalınlığını ayarlayabiliyorsunuz. Bunu da şöyle font weight bold dersek biraz daha kalın yazılarımız oldu. Satır yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Burada LH özelliğini ayarlayabiliyorsunuz. Yani şunu şu şekilde, hatta şunu alalım. Bunu şuna eklersek biraz da tabii şu an bize başka satır olmadığı için bu biraz boş kaldı. Burada fontunu değiştirebiliyorsunuz. Fontlarla alakalı özellikler var. Diğer fontları falan ekleyebiliyorsunuz. Üzerine çizebilirsiniz falan. Yukarıdakileri de son kez bakacak olursak burada da bizim yazılarımızı ortalayıp yani sağa sola yaslayabiliyorsunuz. Burada center diyor. Start özelliğini verirsek zaten default olarak bu geliyordu. Şunu şu şekilde yapıp hatta bu sefer şunu ekleyelim de şöyle yapacak olursak bizim yazılarımızı gördüğünüz gibi şunu ortaladı. Default olarak geldiği bölüm start oluyor. Bu şekilde sola yaslarken bunu end yaparsam bu şekilde sağa yaslamış oldu. Yani bunu da bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Yazının tamamını kapsatabiliyorsunuz. No wrap özelliği var. Yazıyı kapsaması, yani kırılmasını engelliyorsunuz yazının. Burada da kelimenin kırılmasını alakalı CSS özelliğimiz var. Text break özelliği. Bunu da bu şekilde yapabilirsiniz. Bu da word break özellikleri var. Bunları kullanabiliyorsunuz. Bunlara da tabii ihtiyacınız olursa kullanırsınız. Çok da ihtiyacınız olur mu? Yani şunlara ihtiyacınız olur ama diğerlerini bilemem. Burada da bizim yazımızı dikey olarak konumlandırabileceğinizi söylüyor. Burada zaten öncelikle bizim içinde bulunduğu, yani şurada örnekte olduğu gibi şu içinde bulunan div'e bir boyut vermeniz gerekiyor. Bunları ortalayabiliyorsunuz. Dikey konumda ortalamanızı sağlıyor. Ve son olarak da görünülebilirliği alakalı bir şey var. Burada görünmesini istiyorsanız mesela bizim şu divimizi görünmesini istemezsem en baştaki divimizin bizim şuraya gelip şu invisible özelliğini kullanırsak mesela ben şu divin gözükmesini istemiyorum. Buraya geldim, şuna tıkladığım zaman gördüğünüz gibi bizim divimiz gitti. Aslında burada bir divimiz var ama gözükmüyor. Şunu geri kaldıracak olursak 3 tane divimiz var. Geri ekleyecek olursak invisible özelliğini eklersek bu şekilde aslında konumu kalkmıyor. Buradan komple silinmiyor. Konumu sabit duruyor. Yani bunlar ona göre hala devam ediyor. Sadece gözükmüyor. Bunu da kullanabilirsiniz. Başka da bu bölümde özelliğimiz kalmadı. İkinci bölümde bitirmiş olduk. Bu dersimizin konusu bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.